Torrentultra.com gururla sunar.
Bir şey söylemeyecek misin?
Yani... <laughs> O kadar da zor değilmiş değil mi?
O kadar da kolay değildi ama.
Yani madem bu kadar kararlısın, madem böyle benim için kendini ateşlere atıyorsun, cesaretlisin falan. Korkunun ecele faydası yok değil mi?
Peki. Ben senden bir şey isteyeceğim.
Ama önce ben söyleyeyim. Tamam mı? Benim de bazı isteklerim var. Yani tabii ki bazı kurallarım da var. Onları da söylemeliyim tabii ki önce. Mesela benim Şebnem Gürsoy kurallarım Türkan Şoray menşeili olur.
Şebnem. Ne olur sus. Tamam. Tamam, kabul ediyorum bütün kurallarını. Oldu mu? Anlaştık mı? Güzel. Ama sırf bugünlük. Ne olur. Gerçekten normal insanlar gibi davranalım, olur mu?
Ama ben normal insan gibi davranıyorum.
Şebnem, Şebnem bir saat. Tamam, sadece bir saat. Hadi.
Tamam.
Güzel. Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Ya tamam, gel benimle. Hadi, Hadi al çantanı.
Hayır, dur. Ya.
Ben bal arısı gibiydim senden önce. Bak pervanelere döndüm seni görünce. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam. Yana yana kül olsam her an yine de senden ayrılamam. Bin yıl yaşasam yine sana doyamam. Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
Sana gönlümü verdim ey nazlı güzel. Seni almazsam gözlerim açık gider. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Yoluna adadım ömrümü ben, gel kaçma güzel. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel. Sana gönlümü verdim nazlı güzel.
Aha çifte kumrular da geldi.
Selam.
Selam.
Şebnem nerede? Bu saatte uyudu mu yoksa?
Bilmem.
Vallahi biz de şimdi geldik.
Hala bir şey olmadı mı ya bunların arasında?
Nerede? Keşke.
Ama böyle devam etsinler. Aynen kös kös otursunlar, tamam mı? Böyle bir inat görmedim arkadaş. İkisi birbirinden beter.
Arayacaksın tabii. Ne demek aramayacağım?
10 kere mi arayacağım Şebnem? 10 kere yani.
Kavga filan mı?
Ay yine mi ya?
En az 10 kere arayacaksın. Hayret bir şey ya.
Şebnem'in sesi mi o?
Evet. Şebnem Gürsoy'un sevgililik kuralları böyle işliyor canım benim. Nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Alışveriş merkezine mi gittin, sinemaya mı gittin, nereye gittin, nereye çıktın? Bunların hepsini bana rapor edeceksin, konum atacaksın. Bunların hepsini söyleyeceksin.
İlk dakikadan başladın yani.
İlk dakika değil.
Doğru. Doğru, bir saat olmuştu, hakkını vermem lazım.
Hayır, 1,5 saat oldu. Hemen bunları söyleyeceğim, ipleri sıkı tutacağım ki sonradan tepeme çıkma diye.
Ha, iyi tut bakalım. En son 10 demiştik değil mi?
En az.
Güzel. İyi, 10 kere sen ararsan, 10 kere de ben ararsam.
Hayır. <laughs> Öyle bir şey yok. Hep sen arayacaksın.
Niye? İşine gelince kadınlarla erkekler eşit demeyi biliyorsun ama.
Hayatta öyle bir şey demem. Çünkü neden? Ben kadınlarla erkeklerin eşit olduğuna kesinlikle inanmıyorum.
Yok canım. Gerçekten mi?
Evet. Çünkü kadınlar erkeklerden her zaman üstündür. Niye gülüyorsun şimdi? Komik bir şey mi oldu?
Yo.
E o zaman?
Niye gülüyorsun diyeceksin.
Evet.
Çünkü senin bu hallerini çok seviyorum sevgilim.
Ya.
Sevgilim mi dedi?
Vallahi ben de duydum.
Başımıza taş yağacak.
Gerçek mi bu ya? Yanlış duymuyoruz değil mi?
Yok yok, yanlışlık falan yok arkadaşlar. Yani daha biz <laughs> kurallarda anlaşamadık tabii ama yani kurallarda anlaşırsak eğer, yani sevgililik sözleşmesi babında kanunen sevgili olacağız inşallah hayırlısıyla.
Sözleşme falan yok. Bitmiştir.
Pardon?
Ya sözleşmesi, anlaşması, paktı bilmem nesi yok. Sevgilim yok.
Doğru mu duyduk? Yine mi sevgilim dedi?
Galiba. Biri beni çimdiklesin.
Evet, kahveler de geldiğine göre günün anlam ve önemini belirten bir konuşma yapmaya hazırız. Şimdi Selim'cim, Şebnem'cim, öncelikle bu evlilik yolunda attığınız ilk adım için sizleri tebrik ediyorum. Bravo.
Ne evliliği be, yavaş gel.
Ne diyorsun abi? Daha dün bir, bugün iki.
Ne? Sen benimle gönül mü eğlendiriyorsun Selim?
Pardon ama biraz önce yavaş gel diyen kimdi acaba?
Ben derim. Sen benim sorun... Ben eğlenecek kız mıyım ya?
Arkadaşlar lütfen ama konuyu sapıtmayalım. Şimdi bakın. Öncelikle birlikte olmanıza giden yolda benim katkılarım yadsınamaz. Öyle değil mi? Bunlardan bahsetmek isterim.
Yok biz onların hepsini çok iyi biliyoruz tatlım.
Ayrıca takdir de ediyoruz. Ettik, bitti. Tamam.
Tamam o zaman tamam, takdir ediyorsanız tamam. O zaman şahitleri konuşalım.
Şahit derken?
Nikah şahidi canım. <laughs> Allah Allah diyorsun ama biliyorsun ki her canlı bir gün nikah masasını tadacaktır sizin gibi. Evet, o yüzden Selim'ciğim ben tabii ki de şahidin olmayı kabul ediyorum. Tamam kabul ediyorum. Tamam sorun yok.
Ben ne oluyorum pardon?
Kusura bakma ama bundan bir cacık olmaz. Yani sizin sevgili olmanız için kılını bile kıpırdatmadı. Böyle. Ya.
Ay, ayrıca ben daha kurallar konusunda anlaşamadım, saylanmaz.
Saylanmaz mı? Ya ne demek hala anlaşamadık Şebnem?
Anlaşırsınız, anlaşırsınız ne ya? Daha önünüzde çok uzun bir hayat var. Bir kere Şebnem sen çok gerginsin. Biraz rahat ol be. Bırak kendini bak şöyle. Oh, bırak kendini. Rahat ol. Oh bak ne güzel. Çok rahatız. Relax. Derin derin nefes alıyoruz, sırtımızı yaslıyoruz. En güzel yoga bu. Otur, rahat bırak kendini, sal. Ne güzel. Ha bak bir dakika bir şey söyleyeceğim. Yarın saat 10'da herkes kafede olsun. Hı, evet.
Hayda nereden çıktı o şimdi?
Şimdi aklıma geldi, unutmadan söyledim. Evet, evet.
Sabah 10 mu?
Evet, sabah 10'da kahvaltı yapacağız.
<laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, sabah 10'da beni bulamazsınız.
Vallahi kusura bakma Şebnemciğim, geleceksin, saatini mi kurarsın, başka türlü mü uyanırsın artık bilemeyeceğim. Ama bir şekilde geliyorsun yani, kusura bakma. İkiniz için kutlama var çünkü.
Ha ya kutlamaysa o başka tabii. O zaman bizim şanımıza şerefimize uygun bir masa donatı verirsin. Keyfimiz yerine gelir değil mi?
Sen merak etme Van, Gaziantep, Kahramanmaraş, Şırnak. Efendime söyleyeyim Iğdır. Bütün Anadolu'nun sofrasını kuracağım size.
Bitmedi mi hala?
Yo bitmedi. Daha allık süreceğim. Ondan sonra bir pudra geçeceğim. Sonra saçım toplu mu olsun, salık mı kalsın ona karar vereceğim.
İyi de o zaman niye diktin bizi acaba?
O saatte hazırlanamıyorsunuz da ondan önden önden hazırlan.